Almanya'da milyonlarca emeklinin merakla beklediği Temmuz ayı zam oranı açıklandı. Federal Çalışma Bakanı Hubertus Heil, 1 Temmuz 2024 itibarıyla emekli maaşlarının %3,74 oranında artırılacağını duyurdu. Bu zam, ülkedeki güçlü iş piyasası ve genel maaş artışlarının etkisiyle mümkün hale geldi. Heil, yaptığı açıklamada, iyi bir ücret artışı emeklilere doğrudan yansıyor ve onların alım gücünü koruyor. Sabit maaşlar bir lüks değil, uzun yıllar çalışmış insanların hakkıdır ifadelerini kullandı. Almanya'da yaklaşık 21 milyon emekliyi kapsayan bu artış, ülkedeki enflasyon oranının üzerinde bir zam olarak değerlendirildi. Yeni zam ile birlikte, ortalama kazanca sahip ve 45 yıl prim ödemiş bir emeklinin standart emeklilik maaşı aylık 66,15 euro artacak. Ancak bu miktar, kişinin çalışma süresi ve gelirine bağlı olarak değişiklik gösterebilecek. Almanya'da emeklilik seviyesi, yani emekli maaşlarının ortalama maaşlara oranı, yasal olarak en az %48 olmalı. Bu oranın 1 Temmuz 2025'e kadar korunacağı garanti altına alınmış durumda. Ancak 2025 yılı ve sonrasına dair zam oranları henüz netleşmedi. Sosyal Demokrat Parti, emeklilik seviyesinin kalıcı olarak en az %48'de tutulmasını hedefliyor. Eğer bu öneri yasalaşırsa, emeklilik fonlarının sürdürülebilirliğini sağlamak için çalışanlardan kesilen emeklilik prim oranının şu anda %18,6 artırılması gerekebileceği öngörülüyor. Hükümetin bu konuda nasıl bir yol izleyeceği, devam eden siyasi müzakereler sonucunda netlik kazanacak.